Arkadaşlar merhaba, ben Arda. Bugün sizlerle Minecraft'ta modsuz koltuğa oturacağız arkadaşlar. Hemen bir dünya açalım. Hemen dünyamızda yapmaya başlayalım. Ben hızlıca geçiyorum arkadaşlar. Zaten anlarsınız. Zaten koltuk normal yapımını biliyorsunuz. Merdiven, sağ sola tabela. Ben öyle yapıyorum yani. Onun önüne bir blok koyuyorsunuz. Bir blok atlayarak. Sonra arkadaşlar bunu buraya ve buraya ray koyuyorsunuz. Biraz acele ediyorum çünkü olmayan bir yer var. Onun için bayağı bir süre gidiyor. Sonra buraya vagonumuzu koyuyoruz. Hop ittirdik. Tamam, buraya kadar her şey tamam. Bakın bunu siliyor işte. Ne olduğunu anlamadım. Hop yapıyorsunuz. Heh. Böyle yapın. Hayda. Böyle olsa. Bakın arkadaşlar, right. Heh. Bakın arkadaşlar. Koltuğa oturuyorum. Bakın. Ha ha ha. Tam olmuyor ama böyle güzel bir görüntüsü oluyor. Ben yapamadım. Şurası biraz içe girecek. Hatta ben size göstereceğim ya. Zaten çok zor bir şey değil. İttiriyorsunuz. Çık çık. Heh. Arkadaşlar şu an çok güzel oldu. Bakın sanki oturuyorsunuz. Tabii böyle de gösterebiliriz. Ah, koltuğa oturuyorum, rahatım arkadaşlar. Bakın arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çok kolay. Bakın koltuğa oturuyorum ya. Hatta ben bunun bir ekran görüntüsünü alıyorum. Burada bende kalsın. Arkadaşlar benim videom bu kadar. Yani böyle.
Otur. Bakın. Bu koltuğa oturmaydı arkadaşlar. Arkadaşlar, ben bütün yaptığım şeyleri sadece bir tane YouTube'uma şey tuzak bir, o güzel bir tuzaktı. Ayrı koydum. Onu koyacağım. Diğer zaten o, bütün şeyleri bu dünyada yapacağım. Bu dünyanın ismini de YouTube koyacağım. Hemen YouTube koyduk. Görüşmek üzere arkadaşlar, kendinize iyi bakın.